Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte iki konu işleyeceğiz. Bunlardan birincisi eğitsel ve sosyal etkinlikler, diğeri özgürlük ve bağımsızlık konuları. Şimdi hemen başlayalım. Konumu anlatmaya başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyor. Hemen başlıyorum. Okul öğrencilere, genç bireylere yalnızca bilgi öğretmeyi değil, aynı zamanda hayata hazırlayıcı becerileri kazandırmayı da amaçlar. Okul bizlere birçok şeyi öğretir. Okulda nasıl davranacağımızı, evimizde nasıl davranacağımızı, evimizdeki haklarımızı veya çevreye karşı nasıl davranmamız gerektiğini, çevreyi korumak için neler yapmamız gerektiğinin hepsini okulda öğreniriz. Peki hayata hazırlayıcı bu kazanımlar nelerdir? Mesela iletişim kurmayı, iletişim kurmayı okulda öğreniriz. Sosyalleşmeyi, kendini ifade etmeyi, zorluklarla baş edebilmeyi, çözüm üretebilmeyi, takım çalışmalarına katılmayı da okulda öğreniriz. Okulun bize kazandırdığı birçok kazanım vardır ve bu kazanımlar bizleri hayata hazırlar. Bu saydığım bütün becerileri aslında hayat bilgisi ve sosyal bilgiler dersinde öğreniyoruz. İletişim kurmayı da, sosyalleşmeyi de, kendini ifade etmeyi, düşünce özgürlüğünü de, zorluklarla baş edebilmeyi, zorluklar karşısında çözüm bulabilmeyi de, yine takım çalışmalarına katılıp orada başarı elde etmeyi de yine okulda öğreniyoruz. Okulda ders dışında bizi eğiten ve sosyal yönümüzü geliştiren, istek ve yeteneklerimize uygun olarak katıldığımız topluluklara hemen yazıyorum bakın, eğitsel ve sosyal etkinlikler diyoruz. Bakın bu etkinlikler bize birçok şeyi öğretiyor. Bizim sosyalleşmemizi sağlıyor. Bizim farklı kişilerle tanışmamızı sağlıyor. Sorunlar karşısında nasıl davranmamız gerektiğini öğretiyor. Bu etkinliklerle birlikte çalışmayı öğreniyoruz. Bu etkinlikler bizi hem eğitir hem de sosyal yönümüzü geliştirir. Bazen bu kulüpleri isteğimize göre seçeriz. Bazen de ilgi ve yeteneklerimize göre seçeriz. Bazen bu kulüpler okulların kendilerinin belirlediği kulüpler olabilir. Mesela kitap kulübü, müzik kulübü, spor kulübü gibi. Bazen de bizim üzerinde çalışmak istediğimiz konularla alakalı topluluklar, kulüpler oluşturabiliriz. Mesela Üreten Çocuk Kulübü. Çocuklara üretmeyi öğreten kulüp gibi. Mesela yardımlaşma kulübü gibi. İnsanlara yardımlaşmayı öğreten, yardımlaşan, yardımlaşacak okulları bulan, o okullara yardımlar götüren, fakir olan insanları bulan, onlara yardımlar götüren kulüpler gibi.
Okulumuzda bu saydığımız kulüpler gibi birçok kulüpler vardır. Mesela satranç kulübü. Satrancın önemini anlatan ve satrancı sevdirmeye çalışan bir kulüptür. Satranç yarışmaları için çalışmalar yapılır. Mesela izcilik kulübü. İzcilik kulübü doğayı koruyup geliştirme çalışmaları yapar. Doğada kendi imkan ve becerileriyle hayatta kalma becerisi çalışmaları da yapar. Şimdi de Bilim, Fen ve Teknoloji Kulübü'ne bakalım. Bu kulüp bilim, fen ve teknoloji ile alakalı bir kulüptür. Bu kulüpte bilimin, fenin ve teknolojinin yararları anlatılır ve bununla alakalı deneyler yapılır. Şimdi de Gezi Kulübü'ne bakalım. Bu kulüp ise ülkemizin doğal ve turistik yerlerini araştıran bir kulüptür. Okul gezilerini organize eder ve bu konuda bilgi verir. Şimdi de Sağlık, Temizlik ve Beslenme Kulübü'ne bakalım. Bu kulüp temizlik ve dengeli beslenmenin sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu anlatan bir kulüptür. Diğer bir kulübümüz ise Sivil Savunma Kulübü'dür. Yakınlarda biliyorsunuz bir doğal afet, bir deprem afeti yaşadık. Deprem gibi, sel gibi, diğer doğal afetler gibi doğal afetlerle alakalı bilgilendirme yapmayı amaçlayan bir kulüptür. Tatbikatlar yapar ve insanları bu konuda bilinçlendirir. Devam edelim. Şimdi de Yeşilay Kulübü'ne bakalım. Ülkemizde yaşayan başta gençler ve tüm halkı alkol, sigara, uyuşturucu, kumar gibi kötü alışkanlıklardan korumayı ve kurtarmayı amaçlayan bir kulübümüzdür. Diğer bir kulübümüz ise Kızılay Kulübü'dür. Yaşadığımız deprem felaketinde Kızılay'ın ne kadar önemli olduğunu hepimiz anladık. Çünkü Kızılay yardım kulübüdür. Herkesin toplumsal bir sorun olduğunda yardımlaşma ve dayanışma içerisinde olması gerektiğini anlatan bir kulüptür. Ayrıyeten Kızılay Kulübü kan ve organ bağışının önemini de anlatır. Daha anlatamadığımız okullarımızda oluşturulan birçok kulüp vardır. Çevre korumayı amaçlayan Çevre Koruma Kulübü gibi, bilgisayar ve internetle alakalı Bilişim ve İnternet Kulübü gibi, çocuk haklarını savunan Çocuk Hakları Kulübü gibi, halk oyunları oynanmasını sağlayan Halk Oyunları Kulübü gibi, kütüphaneciliği yaymak, kitap okumayı sevdirmek amacıyla yapılan Kütüphanecilik Kulübü gibi, müzikle alakalı faaliyetleri yürüten, müzik aletlerinin öğrenilmesini sağlayan Müzik Kulübü gibi, Resimler yapılan, resim teknikleri öğretilen Görsel Sanatlar Kulübü gibi. Sporsal faaliyetler yapılan spor kulübü gibi. Tiyatral etkinliklerin yapıldığı tiyatro kulübü gibi. Zeka oyunlarının oynandığı zeka oyunları kulübü gibi. Bu kulüpler dışında sizlerin de kendinizin oluşturabileceği kulüpler olabilir. Yeni oyunların keşfedildiği yeni oyun kulübü kurabilirsiniz. Daha birçok kulüp oluşturabilirsiniz. Eğitsel ve sosyal kulüplerin, eğitsel ve sosyal etkinliklerin faydaları nelerdir? Şimdi de ona bakalım. İlk başta dayanışma duygusunu geliştirir. Kulüplerde birlikte hareket edilir. Mesela yardımlaşma kulübü. Birlikte kardeş okula yardım götürülecek. Dayanışma halinde el ele vererek yardımlar toplanır ve dayanışma duygusu pekiştirilir. Devam edelim, ikinciye bakalım. Başarma ve özgüven duygusu gelişir. Her bir kulüp kendi içerisinde bir şeyi başarmak için uğraşır. Mesela satranç kulübünde yarışmalara çalışılır ve yarışmalara katılıp yarışmada birincilik elde edilmeye çalışılır. Bu şekilde başarma ve özgüven duyguları gelişir. Üçüncüye bakalım. Görev ve sorumlulukları tamamlama bilincini geliştirir. Her kulüpte kendi içerisinde bir görev verilir ve bu görevler, bu sorumluluklar yerine getirilir. İşte bu şekilde sorumlulukları tamamlama bilinci gelişmiş olur. Hemen dörde bakıyorum. Yardımlaşma ve işbirliğini açık hale getirir. Biraz önce de ifade etmiştim. Dayanışmaya, yardımlaşmaya, işbirliğine dayalı hareket eder kulüpler. Çünkü bütün yapılan işler hep beraber yapılır. Birlikte yapılıp birlikte sonuç alınır. Hemen beşe bakıyorum. Planlı ve sistemli çalışmayı öğretir. Her kulübün her hafta belirli bir hedefi vardır. Belirli bir planı vardır. Bu plana göre hareket edilir, sistemli bir şekilde çalışılır ve hedeflere ulaşılır. Devam edelim, altıya bakalım. Yeteneklerin gelişmesini sağlar. Spor kulübü gibi, müzik kulübü gibi, görsel sanatlar kulübü gibi kulüplerde yeteneklerimizin gelişmesini sağlarız. Hangi sporda iyiysek o spor dalına gider ve o sporda yeteneğimizi geliştirmiş oluruz. Veya bir müzik aletini çalmayı öğreniriz. O konuda yeteneğimizi keşfetmiş oluruz. Eğitsel ve sosyal kulüpler birçok kişinin, birçok öğrencinin fark edemediği yeteneklerinin ortaya çıkmasını sağlar. Şimdi konumuzla alakalı kalp sorumuzu çözelim. Ülkemizde deprem, sel gibi doğal afetler sıkça yaşanmaktadır. Bu afetlerden zarar gören insanlar olunca çok üzülüyorum. Yukarıdaki cümleleri söyleyen Merve hangi kulübe üye olmalıdır? Hemen hatırlayalım. Doğal afetlerle alakalı bilgi veren, tatbikatlar yapan kulüp hangi kulüptü?
Sivil Savunma Kulübü'ydü. Şimdi hemen şıklarda Sivil Savunma Kulübü'nü arıyoruz. Çevre Koruma Kulübü, Bilinçli Tüketici Kulübü, Sivil Savunma Kulübü. Hemen işaretliyorum C şıkkı. Şimdi de özgürlük ve bağımsızlık konusuna bakalım. Sizlerle birlikte Birinci Dünya Savaşı'nı hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri vardı. İttifak Devletleri arasında Osmanlı Devleti de vardı. İttifak Devletleri yenilince Osmanlı Devleti de yenilmiş sayıldı ve ülkemizi düşmanlar işgal etmeye başladı. Bazı çevreler Türk milletinin varlığını sürdürebilmesi için bir devletin koruyuculuğu altına girmekten başka çaresinin olmadığını düşünüyorlardı. Ama Mustafa Kemal bunu düşünmüyordu. Mustafa Kemal şöyle diyordu: Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Ben milletimin en büyük ve ecdadımın en değerli mirası olan bağımsızlık aşkı ile dolu bir adamım. Ben yaşayabilmek için mutlaka bağımsız bir milletin evladı kalmalıyım. Yani Mustafa Kemal esir olmak istemiyordu. Bir başka devletin koruyuculuğu altına girmek istemiyordu. Mustafa Kemal bağımsızlık istiyordu. Mustafa Kemal özgürlüğü istiyordu. Özgür olabilmek için devletinin bağımsız olması gerektiğini biliyordu. Bağımsız olabilmesi için de egemenliğin şart olduğunu biliyordu. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz özgürlük, bağımsızlık, egemenlik nedir? Hemen onları öğrenelim. İlk önce özgürlük nedir? Her türlü dış etkilerden bağımsız olarak kendi isteğine, kendi düşüncesine göre karar vermedir. Şimdi devam ediyorum. Bu bireysel özgürlüktü. Bir devletin kimsenin etkisinde kalmadan istediği gibi hareket edebilmesi, karar verebilmesine ise bağımsızlık diyoruz. Evet. Bir insanın istediği gibi davranabilmesine, kimsenin etkisinde kalmamasına özgürlük, bir devletin kimsenin etkisinde kalmadan istediği gibi hareket edebilmesine de bağımsızlık diyoruz. Buna ulusal bağımsızlık da diyebiliriz. Hemen yazıyorum. Ulusal bağımsızlık, yani bir ülkenin bağımsızlığı. Evet. Devam edelim. Şimdi de ulusal egemenlik nedir ona bakalım. Devletin kendi milleti tarafından seçilen kişilerden oluşan meclis ile yönetilmesidir. Egemenlik deyince aklımıza hemen meclis gelmelidir. Ulusal egemenlik kelimesi bazen milli egemenlik, bazen ulus egemenliği, bazen de hakimiyeti milliye olarak geçer. Bunları karıştırmayalım. Bazen sorularda bu şekilde de çıkabilir.
Mustafa Kemal özgürlüğe kavuşabilmenin yolunun bağımsızlıktan geçtiğini biliyordu. Kişilerin özgürlüğünün ülkenin bağımsız olmasına bağlı olduğunu biliyordu. Türk milleti bağımsızlığını kazanmanın yanında yönetme yetkisi anlamına gelen egemenlik hakkına da sahip olmalıydı. Hem bağımsız olmalıydı hem de egemenlik sahibi olmalıydı. Bu nedenle Mustafa Kemal Samsun'a çıktı ve ülkeyi kurtarma çalışmalarına başladı. Milli egemenliği gerçekleştirmek için çalışmaya başladı. Peki milli egemenlik için en önemli adım nedir? En önemli adım yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıdır. Bakın burada Türkiye Büyük Millet Meclisi demedim. Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmideki adı Büyük Millet Meclisi'ydi. Peki ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi adını aldı? sekiz Şubat, bakın yazıyorum, sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi adını aldı. Yani T B M M adını aldı. Evet, bunu da söylemiş olalım. Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ulusal egemenliğe dayanan yeni bir Türk devleti kurulmuş oldu. Bakın özellikle altını çiziyorum. Ulusal egemenliğe dayanan yönetme yetkisi, yani yasama, yürütme, yargı güçleri Türk milleti adına onun temsilcilerindeydi. Yani Büyük Millet Meclisi'ndeydi. Türk tarihinde ilk defa kişi egemenliğinden millet egemenliğine geçilmiş oldu. Çünkü padişahlıkla yönetiliyordu. Yani bir kişinin egemenliği vardı. Artık Büyük Millet Meclisi ile yönetilmeye başlandı. Yani millet egemenliği geldi. Hangi olayla millet egemenliğine geçildi? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla. Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Atatürk şu konuşmayı yaptı. Bu cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenlik, yani meclis. yirmi üç Nisan ilk başta Ulusal Egemenlik Bayramı olarak kutlandı. Daha sonra yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen üçte, şuraya yazayım bakın. yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen üçte Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Çünkü Atatürk bu bayramı Türk çocuklarına armağan etti. Dünyada çocuklara armağan edilen ilk bayram yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır ve ülkemizde de coşkuyla kutlanır. Şimdi yıldız sorumuza bakalım. Yukarıda verilenlerin doğru eşleştirilişi hangisidir? Ülkemizin bağımsız olması, yönetimde milletin söz sahibi olması, kanun yapıcı.
Şimdi hemen yan tarafa bakıyorum. Ulusal bağımsızlık, milli egemenlik, yasama. Ülkemizin bağımsız olması ne demekti? Ulusal bağımsızlık demekti değil mi? Demek ki burası bu şekilde eşleşecek. Devam edelim. Yönetimde milletin söz sahibi olması. Milletin söz sahibi olması ne demek? Meclis demek. Meclis deyince aklımıza ne gelmeliydi? Milli egemenlik gelmeliydi. Devam ediyorum. Kanun yapıcı kimdir? Kanun yapıcı yasamadır. Demek ki şeklimiz bu şekilde olmalı. Hemen şıklara bakıyorum. Bu şekli arıyorum. Bu şekil B şıkkında. B şıkkını işaretliyorum. Şimdi de çiçek sorumuza bakalım. Yukarıda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Biri okuyorum. Milli iradenin temsil edildiği yerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi milli iradenin temsil edildiği yerdir. Neden? Çünkü milletimizin seçtiği insanlar, yani milletvekilleri oradadır. Evet, hemen işaretliyorum, tik atıyorum. İkiye bakıyorum. sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bire kadar B M M olarak kullanıldı. Yani Büyük Millet Meclisi olarak kullanıldı. sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi adını aldı. Doğru. Buna da tik atıyorum. Üçe bakıyorum. Kurtuluş Savaşı buradan yürütüldü. Evet, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemiz işgale uğramıştı biliyorsunuz. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisi açtı ve Kurtuluş Savaşı buradan yürütüldü. Evet, buna da tik atıyorum. Dörde bakıyorum. Ülkemizin geleceğine yönelik yasalar çıkarılan yerdir. Evet, yasaların çıkarıldığı yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Buna da tik atıyorum. bir, iki, üç, dört olmalı. Hemen şıklara bakıyorum. bir, iki, üç, dört A şıkkında A şıkkını işaretliyorum. Bu sorumuzla birlikte konumuzu bitirmiş olduk. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, kanalımı Facebook, Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.